<laughs> Gel bakalım gel. Bak hırlıyor kral. Kim o? Yok yok bir şey yapmıyor. Arkadaşım. <laughs> Mama yemeye gelmiş, mama yemeye. Şşt, çık oradan, bağlayacağım. Kralı bağlayacağım. Kralı buraya bağlayacağım. Az ileri git. Az ileri git. Dur. Gel buraya. Gel. <laughs> Tamam gel. Otur. Otur. <laughs> Durmuyor ki yani. Git hadi git. Rambo. Neydi bunun adı ya? Kuşu muydu? Şişko muydu? Neydi adı? Tamam otur. Otur. Otur otur. Tamam. Gitti. Tamam. Sakin.